FNAF hakkında teoriler. Aslında iki tür animatronik var. Kanıt. FNAF 1'de TG yani Telephone Guy, yani Scott Cawthon dördüncü gecede ölüyordu ve başka animatronikler tarafından öldürülüyordu. Pizzacıdaki animatronikleri zaten kamerada bakarken hiçbir şey yapmadıklarını görüyoruz. İkinci kanıt. Üçüncü oyunda pizzacıda yerlerde animatronikler var. Ve bize saldıran fantomlar var. Yani bu da pizzacıda iki tür animatronik var demektir. İkinci teori. FNAF 3 bittince ölenler toylar değildi. Orijinal karakterlerdi. Çünkü Fazbear Ants yani pizzacıda toyları kendisi hurdaya attı. Bunu 6. geceyi bitirdiğimizde çıkan gazeteden anlayabiliriz. Hatırladıysanız gazete bölümünde robotlar hurdaya hala orijinal karakterlerde umut var diyordu. Ve FNAF 1 pizzacısında hiçbir zaman toylar olmadı. Üçüncü teori. İçinde ruh olanlar FNAF 1'deki karakterlerdi. Çünkü mini games'lerde birinci pizzacıda olduğumuza göre PG yani Purple Guy hepsini öldürüyor ve son mini games'te ruhlar ya hala içinde kalıyor ya da çıkıp kurtuluyorlardı. Ama en azından kurtulmalarının sebebi Purple Guy'ın animatronikleri öldürmeseydi. Dördüncü teori. İki tür karakter yapıldı. Çünkü Marionette nasıl okunuyor? Yani ben onu Puppet diyeyim. Puppet FNAF 2'deki karakterleri bozmuştu. FNAF 1'deki animatroniklerin bize saldırmasının sebebi içlerinde ruh olmasıdır. İçlerindeki ruhlar Purple Guy'ı yani Mike'ı görünce saldırası geliyordu. Bu yüzden bizi saldırıyorlardı. Yani FNAF 1'dekiler bozuk değildi. Sadece Foxy bozuktu. Bu yüzden jump scare sesleri biraz çocuk sesi gibi ama FNAF 2'deki animatronik sesi daha kalındı.
Beşinci teori. Foxy'nin çenesi aslında bozuk değildi. Kanıtı, bu kanıt FNAF 2'nin FNAF 1'den önce olma teorisinin Foxy'li kısmını çürütüyor. Dediğim gibi iki tür karakter vardı. Unutmayın, FNAF 2 FNAF 1'den önce. Sizce de mantıklı değil mi? FNAF 2'de çenesi düzgün, FNAF 1'de yamuk, FNAF 3'te tekrar düzgün. Foxy'nin ısırdığı kız aslında FNAF 1'deki Foxy. Bu da demek oluyor ki FNAF 1'deki karakterler 1987'den beri var. FNAF 2'deki karakterler bozuk olduğu için onları kullanmadılar. Tabii ki de Purple Guy animatronikleri öldürene kadar. Bu yüzden FNAF 3'te FNAF 2'de karakterler var. Ve Freddy'ye dikkat ederseniz FNAF 2'deki kostümünü göreceksiniz. Ben bile bu teoriyi şimdi gördüm. Mangle'ın yanındaki bu ne? Endo'ya benziyor. Hemen o söylüyorum. Mangle'ın yanındaki şey nedir? Hepimiz çok merak ediyoruz. Bu sorunun cevabı şöyledir. Mangle iki tane kafatasına sahiptir. Mangle robot olduğu zaman ikinci kafatası ortaya çıkmıştır. Mangle'ın diğer gözü oradadır. Zaten bunun ikinci bir şeyi daha var. İyi bakın. Bakın, burada gözü yok ama burada gözü var. Fark ettiniz mi? Bence şurası olmasaydı iyi olurdu çünkü bu onun kafatası oluyor. Diğer bir teoriye geçelim. FNAF Endo'lara böyle bir teori var. Yani ben bu teorileri uyduruyorum. Yani %100 gerçek olmayabilir. Bakın, FNAF bir mekanı yanmıştı. Evet. Tüm animatronikler yandı. Hepsi kül oldu. Endo da kül oldu. Endo 01. Ama bir şeye dikkat edersek Endo'nun olduğunu görebiliriz. Ama FNAF mekanı yandı. Endo 01 de yandı. O zaman elimizdeki tek şey bu kalıyor. Adventure Endo kalıyor. Adventure Endo sağ şeyin içine giriyor. Mr. Hippo'nun içinde saklandığını görebiliyoruz.
Eğer FNAF'ın zaman çizelgesine bakarsak burada FNAF World yok. Yani bir şekilde Adventure Endo Mr. Hippo'nun içine giriyor. Yani o yok olmak istemiyor. Sadece mi Mr. Hippo'nun içine girdi? Bu konuda açıklayacağım. Evet, sadece Mr. Hippo'nun. Bakın. Şuraya bakın. Sadece Endo var değil mi? Diğerine geçelim. Mesela Happy Frog. Bakın, Endo'su yok. Diğer fotoğraflarda bakın. Endo şekli yok. Bu karakter bakın bakın. Şeyi yok. Endosu yok. Sadece Mr. Hippo'nun içine girmiş durumdadır. Clara Afton, yani Elizabeth, Evan, Michael'ın annesidir kendisi. Adı pek bilinmez ama ona biz Clara diyelim. Öyle söyleniyor adı. Bu Clara Afton aslında bu pizzacıyı sürdürmek istiyormuş. Çok istiyormuş. Ondan sonra nasıldı, bir dakika unuttum. Fakat bunu başaramayınca kendisi bir anda Ballora'nın içine hapsoluyor. Evet. İntihar mı ediyor yoksa kendisi mi giriyor Ballora'nın içine? Arkadaşlar, bu kadardı. Yani elimden gelen tüm teorileri bulmaya çalıştım.